İ L O'nun Uluslararası Çalışma Örgütü'nün değerli Türkiye Direktörü, Genel Müdürüm, Genel Müdürlerimiz, değerli başkanlarımız, kıymetli akademisyenler, sevgili hocalarım, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, bakanlığımızın değerli çalışan arkadaşlarımız, değerli uzmanlarımız, değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben de hoş geldiniz diyorum. Açıkçası kişi olarak da, bakanlık olarak da beni çok heyecanlandıran bir konu üzerinde bugün hep beraber konuşuyoruz. Çünkü bizim kendi inanç sistemimize göre de emek kutsaldır, alın teri kutsaldır. Emeğin, alın terinin, üretimin, bu ülkenin katma değerinde emeği olan herkesin başımın, başımızın üzerinde yeri vardır. Dolayısıyla millete hizmet etme yolculuğuna çıktığımız günden beri hep sorunları arkada bırakarak ilerlemeye ve çözüm odaklı gitmeye çalıştık. Önce ülkemizin kaynaklarını ülkemizin insanına kullandırmak için güveni ve istikrarı sağladık. Güven ve istikrar sağlanınca ülkenin kaynakları ülkenin insanlarına gitmeye başladığı zaman alın terinin, emeğin çok daha kıymetli olduğuna inandık. Çünkü bizden önce akşam zengin olup sabah kalktığında çok daha zengin olan grupların olduğu bir Türkiye'den bugün alın terinin, emeğin çok daha önemli olduğu, onların hakkının ve hukukunun güçlendirilmeye çalıştığı bir Türkiye'ye doğru gitmek durumundayız. O yüzden bu grup çok önemli bir grup. Bir kadın olarak, bir anne olarak, bir işçilikten gelen bir bakan olarak, on beş yıl özel sektörde çalışmış bir mühendis olarak çok önemsediğim bir alan. Ben o yüzden Şirin Hanım'a o baştaki söylediği isimlendirmeyi çok önemsiyorum. Her isim bir candır, kıymettir ve bizim her canın üzerinde de yapılması gereken müdahalelerimiz, mücadelemiz, azmimiz ve kararlılığımız vardır. Önce söylediğimiz bu mantık içerisinde ülkenin kaynakları ve ekonomik kalkınmayı sağlayabilmek için krizden fırsata dönüştürmeyi, yapısal dönüştürmeyi başarmamız gerektiğini gördük. Sosyal güvenlik reformu, sağlık reformu, bankacılık reformu, bunların hepsi kendi içinde çok önemli yapısal dönüşümlerdi. Aslında dünyada kriz yokken bunları yapmaya çalıştığımız zaman ilk dönem, benim üçüncü dönem milletvekiliyim, ilk dönem Sayın Bakanımız da bizim bakanımız da hep beraber parlamentoda bu yapısal dönüşümleri yapmaya çalıştığımız zaman aslında insanlar çok da ne olduğunu anlayamadı. Ama ne zaman iki bin sekizde dünyada bir kriz olduğu zaman bu finans krizi, ekonomik krizi arkasından sosyal krize dönüştürüp liderler değiştirip seçimde liderler gidip Orta Doğu'da e, ciddi bir insan hareketine, kadınlar ve gençler üzerinde bir insan hareketine dönüşmeye başladığında Burada biz en az zararla o gün yaptığımız doğru zamanda doğru işi yapabildiğimiz için ayakta kaldığımızı ve en az zararla ülkemizi o tsunami'den e, koruduğumuzu gördük. Şimdi bir taraftan dünyanın on altıncı büyük ekonomisisiniz. onuncu ekonomiye gitme hedefiniz var. iki bin yirmi üç zaman çok hızlı geçiyor ve bu koyduğunuz ekonomik büyümeyi başarabilmenizin tek yolu da beşeri sermaye. Yani insan gücünü kullanmak, insan gücünün bütün potansiyelini kullanmak. O yüzden kadın olsun, erkek olsun her yerde bunu her toplantıda söylüyorum. Engelli engelsiz olsun, genç olsun, yaşlı olsun, herkesin bu ülkenin katma değerine, potansiyeline katacak çok önemli bir değeri var. O yüzden biz o toplam resmin içerisinde her bir grubun potansiyelini kullanmayı çok önemsedik. Ve bu bakımdan da önce kendi mevzuatımızı, hukuk devleti normlarında kendi mevzuatlarımızda eksiklerimizi gidermeye çalıştık. Özellikle kadının yaşamına dair, çocuğun yaşamına dair, Türk Ceza Kanunu'nda, İş Kanunu'nda getirdiğimiz düzenlemelerde çalışma barışı bakımından da çok önemli düzenlemeleri yaptık. Ama biraz önce Genel Müdürümün ve Türkiye Direktörümüzün söylediği aslında temel sorunlardan bir tanesi yasayı, yasaları çok hızlı çıkarıyoruz. Hemen parlamentoda gidip e, diğer partilerle anlaşabiliyoruz. Anlaşamadığımız zaman güçlü bir iktidarımız ve güçlü bir parlamentoda istediğimiz yasayı çıkarabilecek güce sahibiz. Çıkarıyoruz ama uygulamada yasal okuryazarlık çok önemli. Hakkını, hukukunu bilmek, gerekli müdahaleyi yapmak, gerekli tanımlamaları başarmak durumundayız. Aslında en temel sorun alanlarımızdan bir tanesi bu. O yüzden bir taraftan doğuştan gelen hakkı korumaya çalışırken, yani nerede doğarsa doğsun, cinsiyeti ne olursa olsun, her doğan insandır, eşrefi mahlukattır. İnsan onuruna yakışır bir şekilde yaşamalıdır. Fırsat eşitliğinden istifade etmelidir. Çalışma koşulları da insan onuruna yaraşır şekilde olmalıdır. Böyle baktığınız bir noktada hukuk devleti normlarına göre yapmanız gereken ilk çıkardığımız yasadır bizim. İş kanunu, eşit işe eşit ücret olacak, ayrımcılık yapılmayacak, işe alımlarda cinsiyet ayrımcılığı yapılmayacak, ilerlemelerde ayrımcılık yapılmayacak. E geldiğimiz noktada artık bunun uygulamaları bu mantığa göre olması gereken fakat olmayanların takip edildiği bir süreçtir aslında bugün yaşadığımız ülkemizde ve bugün yaptığımız e, çalışmalarda temel olan. Peki biz ne yapmaya çalışıyoruz? Şimdi burada konuşmamın başında söylediğim gibi emek kutsal, eğer e, burada alın teri kutsalsa şunu kesin olarak biliyoruz ki işçi olmadan işveren olmaz.
Bugün organize sanayilerle övünüyorsak, bugün ihracatımızla övünüyorsak, bugün şu kadar üretiyoruz diyorsak bunun temel şeyi işçidir. İşçi, fabrikada çalışan işçi de aynıdır, evde çalışan işçi de onurlu ve şereflidir. Bu ülkenin kalkınma ve büyüme, büyüme hamlesinde en temel ana motordur. Hele bir de şimdi baktığınız zaman ev hepimizin mahremi, aslında en kıymetli yerimizdir. Evimizi açtığımız, çocuğumuzu teslim ettiğimiz, yaşlımızı teslim ettiğimiz, engellisini teslim ettiğimiz bu alanda eğer evde bir huzur ve barış istiyorsak oradaki evin bir bireyi olan kişinin de huzurlu ve mutlu olması gerekiyor. İki çocuk annesi olarak bunu söylüyorum çünkü evimizdeki bir saat geç geldiği zaman yanımızda çalışan kardeşimizin evin nasıl düzeninin bozulduğunu biliyoruz. O hastalandığı zaman ev hastalanıyor. Bu kadar kıymetli bir e, alandan bahsediyoruz aslında. Ama Hoşgül kardeşimin anlattığı şeyler, tanımlamalar, işte bu yasal okuryazarlık bakımından örgütlenememeler, beraberinden hakkını hukukunu aramada tarafların bir araya gelememesinden kaynaklı bir takım sorunlar yaşanıyor. Bunu başarmak durumundayız. Şimdi ben birkaç tane önemli kazanımı söylemek istiyorum. Aslında genel müdürüm anlattı ama bunu mermer su hesabı sürekli hepimizin anlatması gerekiyor ki yasal okuryazarlığımız e, mutlaka artması gerekiyor. Özellikle burada bizim altı bin yüz on bir sayılı torba yasada siyasi irade bu grubu görüp bu grupla alakalı tanımlamalar yapıp düzenlemelerle ilgili bir başlangıç yapmıştır. Ve geldiğimiz noktada özellikle istihdama dayalı e, meslek kurslarında İşkur teşviğine, İşkur'dan meslek kursu alanların istihdama girmesinde çok önemli bir düzenleme yapılmış ve pozitif bir ayrımcılık getirilmiştir. Eğer işveren sigorta primini elli dört aya kadar işsizlik sigortası fonundan karşılanacağı hükmü getirilmiştir. Ne kadar önemli bir şey. Buradan sertifika alan, buraya gelip kursa katılan kişinin işveren payını ben öderim diyor devlet. Ama bunu ne kadarını kullanıyoruz? Ne kadar kişi bunu biliyor? Ne kadar bu hakkı kullanmak için gidip başvuruyor? Şimdi buna rağmen Eylül iki bin on iki itibariyle yararlanan kadın sayısı yüz on bin. yüz on bin kişi bundan yararlanmış. Peki dört bin sekiz yüz elli yedi İş Kanunu'nda kadınların yoğun olarak istihdam edildikleri kısmi süreli iş sözleşmeleriyle çalışanlar ile ev hizmetlerinde sürekli olarak çalışması nedeniyle beş bin beş yüz on sayılı kanun kapsamında olup otuz günden eksik süreyle çalışanların isteğe bağlı olarak ödeyecekleri, ödeyecekleri isteğe bağlı sigorta primleri. Bunu kaç kişi kullanıyor? Bunu kaç kişi biliyor? Aslında otuz günlük prim ödemen gerektiği yerde on sekiz gün prim ödeyebilip otuz günlük, e, sosyal hakkından istifade edebiliyorsun.
Ama hakkını, hukukunu bilmek ve bunun için yasaların sana verdiği hakkı kullanmak da büyük bir farkındalık ve büyük bir bilinç yükselme. Aslında bu tür toplantılar özellikle basın aracılığıyla da e, bunun halkımıza e, anlatılmasının çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, prim ödeme gün sayısının kısa sürede tamamlanmasının da büyük bir imkan e, sağladığını görüyoruz. Aslında en önemli şey borçlar yasası. O kadar büyük bir yasa ki şöyle bir yasa. Aslında içinde herkesin e, bizim e, herhalde şeyde mecliste kaç ay çalıştığımız bir yasa. O kadar e, zor bir alan ki o yasanın içerisinde bu tanımlama e, çok net bir şekilde konmuş ve ilk kez bu konmuş. İş kanununa göre çok daha net olarak e, bu konmuş e, ve burada özellikle e, konulan o borç, borçlar kanunundaki kısımla ev hizmetlerinin tanımlanması ve buna göre biraz önce genel müdürümün detaylı olarak anlattığı kısımda bu sorunun var olduğunu ve bu sorunu çözmek için de hukuki bir altyapının başladığını görüyoruz. Ama şimdi Hoşgül kardeşimin çok haklı bir şekilde söylediği, tanımlanmadığın zaman hakkını hukukunu arayamıyorsun. Önce tanımlamanı yapman lazım. İşte Türkiye Direktörümüzün söylediği gibi en büyük sorunumuz istatistiki veriler. Özellikle bu alanlarda kayıt dışılıkla ilgili mücadelede istatistik verilere ulaşmakta zorlanıyoruz. Kayıt dışılık bizim şu anda Maliye Bakanımızın ve Çalışma Bakanımızın, Sayın Başbakanımızın talimatıyla koyduğu en önemli e, azaltma hedefi. Yani kayıt dışılığını azaltmak aslında beraberinde kadın istihdama koymayı artırmadır. Çünkü kayıt dışılığına baktığınız zaman yüzde altmış civarında kadınların kayıt dışında çalıştığını ve bu alanda çalıştığını görüyorsunuz. Temel mantık olarak bunları düzeltecek şekilde yolumuza devam ettiğimiz zaman hem bu gelen hakların kullanılması hem hak kullanılmaya başladığı zaman eksiklerin görülmesi. Şimdi hakkı, eksiği, tanımı nasıl koyacaksınız? Önce gidip mücadele edeceksiniz. Hiçbir şey böyle kolay değil. Geliyorlar, örgütlü hareket oluyorlar, merdivenlerde yatıyorlar. Kadın sivil toplum kuruluşları Türk Ceza Kanunu çıkışta altı ay boyunca alt komisyonda merdivenlerde yattı hakkını hukukunu almak için ve başardılar. Şimdi burada önce bir kendi içinde nedir sorun? Bu bana ne getiriyor? Ben bunu çözmek için ne yapmam gerekiyor? Çözüm önerisini taraflarla bir araya getirip işvereniyle, işçisiyle, sendikasıyla oturup buradan bir bize ait modeli oluşturmamız gerekiyor. İşte bugün çıkacak olan ve genel müdürümün biz bunu çözmek istiyoruz, bunun içinde şu şu önerilerimiz var dediği bir durumda bütün taraflar burada. Çözüm bu salonda. Burada dünya örneklerini de inceleyerek bize ait olan yerli modellerimizi koymaya çalıştığımız ve çıkan sonuçları takip ettiğimiz zaman ben inanıyorum ki birçok sorunu hızlı bir şekilde çözebiliriz.
Mesele burada özellikle önümüzde bir de fırsat var. Yine Başbakanımızın talimatıyla aile ve iş yaşantısının uyumlaştırılması gibi çok önemli bir konu başlığı üzerinde şu an çalışıyoruz. İlgili bakanlar çalışıyor. Kalkınma Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı, biz çalışıyoruz. Önümüzdeki hafta içerisinde Başbakan Yardımcımız Ali Babacan'ın başkanlığında bir toplantı yapacağız. Orada esnek çalışma modeli bizim en önemli modelimiz. Aslında bugün yaptığımız konuşmada esnek çalışma modeli, ya, yani part-time çalışma modeli dediğimiz şeyin sosyal güvenlik ayağı ve prim sistemi en önemli çözüm odaklarından biri. Eğer bugün çıkan e, çalışmayın sonunda arkadaşlarımız da burada, bizim burada genel müdürümüz, daire başkanımız, herkes burada. Biz buraya, buradan çıkan çalışmayı da alarak oraya masaya gittiğimiz zaman bunu yaparken bu grup içinde şunu yapmalıyız dediğimiz çok net bir e, çalışma modelini ortaya koyduğumuz zaman ben ilerliyorum, inanıyorum ki önümüzde masamızda da konu durduğu için çok daha hızlı hareket edeceğiz. Çünkü bakın bir taraftan istihdamda kadın oranı ile ilgili mücadele ediyoruz. Şirin Hanım Dünya Ekonomik Forumu'nda yaptığımız çalışmalarda da bizimle beraber, adım adım Anadolu'da da bizimle beraber. Ee, orada gördüğümüz bir gerçek var. Gittiğimiz her yerde Lizbon kriterlerini bahsediyorlar. Ee, Euro bölgesinde e, iş gücü piyasasında kadının oranının yüzde altmış dokuz, yüzde altmışın üzerinde olduğunu söylüyorlar. Ama şimdi biz bir ay önce e, bir teknik, bilimsel bir çalışma için bu sosyal politikalarda nedir orada yapılanlar yerini inceleyelim diye gittiğimiz zaman Avusturya en iyi ülkelerden biridir. Oradaki ilgili bakanların bize verdiği bilgi bizde yüzde altmış dokuz dedi ama yüzde kırkı part-time çalışıyor dedi. Yüzde kırk part-time. E şimdi biz burada, ben geçen hafta sendika başkanlarıyla da bir araya geldim. E şimdi burada onlar bunu başardıysa sosyal güvenlik ayağını, prim ayağını koydu, sosyal hakları ve emeklilik sistemini ortaya koydu ve sistemi çalıştırıyorsa yüzde kırk gibi de çok önemli bir oranı sağladıysa biz tam zamanında yüzde otuz yakaladık arkadaşlar. Eğer bunu başarabilirsek bir anda bir o kadar daha hızlı kayıt içine alıp istihdamda kadının görünürlüğünü başarabilecek durumdayız. O yüzden e, bilgiyi iyi yönetmemiz, bütün dünya örneklerini alıp kendi, kendi değerlerimize göre de hem aile yaşantısını güçlendirecek hem iş yaşantısındaki sorunları çözecek, paralel at başı gidecek çalışma modellerini oluşturmamız gerekiyor. Öbür türlü dünyanın onuncu ekonomisi olmamız mümkün değil. Bu sorunları geride bırakacağız. Bu hedefe ulaşabilmemiz için beşeri sermayeyi kuvvetlendireceğiz ve evde bizim, ev, özel hayatımızda bizimle beraber olan en kıymet verdiğimiz varlığımızı, evlatlarımızı temsil ettiği, teslim ettiğimiz kardeşlerimizin eğitimli olması, Yetişmiş olmasını da bir o kadar önemsiyoruz. O yüzden biz bir taraftan da T R T okul üzerinden bir yaşlı bakımında neye ihtiyaç var? Bir engelli bakımında bakanın neye ihtiyacı var? Şimdi biz evde bakım veriyoruz dört yüz bin kişiye. Bir asgari ücret veriyoruz engelliye baksın diye ama nasıl bakacağını bilmiyor. İşte onu alıp bir tarafa salona koyduğun zaman engellisi evde olduğu için gelemiyor. O yüzden T R T okul üzerinden de biz bunları Anadolu Üniversitesi ile beraber altıncı ayda başlatıyoruz. Neye ihtiyacı var? Bilgi güçtür. Bilgi güçlü olduğu zaman, evde o bilgiyi kullandığı zaman o çok daha vazgeçilmez olacak. O gitse, Ayşe gitse, Hatice gelse önemli değil denmeyecek. Ayşe'nin kendini yetiştirmesi, o eve korkunç bir katma değer koyması, Ayşe'nin vazgeçilmezliğini de beraber getirecek. Bu da bilgiyle olur. Bunu da başarmak durumundayız. Bir taraftan bunu çalışıyoruz. Bir taraftan en büyük sorun eğitim sorunu. Kızlarımızın eğitim sorununu çözmemiz gerekiyor. O yüzden bizim şartlı nakitlerde eğitim ve sağlık desteğinde Gazi Üniversitesi ile yaptığımız etki analizinde çok sevindirici bir şey var. Özellikle Güneydoğu'daki kızlarımız bakımından verilen mali destek, yoksulluk eğitimin önünde engel olmasın diye verilen kız çocuklarından erkek çocuklarına daha fazla verilen destek, annelere verilen destek temel eğitimde yüzde doksan sekiz buçuğu bize yakalattı. Ve kızların okullaşma oranında yüzde on beşlik hızlı bir oranı bize yakalattı. Yüksek öğretimde her şehre bir üniversite o gün açıldığı zaman mecliste kıyamet kopardılar. Bugün kız çocukların eğitilmesinde yüzde on dokuzdan yüzde kırk beşe çıkardı. İstihdamda bakıyorsun, üniversiteyi bitirdiyse eğer yüzde yetmiş istihdamda yerini alabiliyor. O yüzden hem yetişmiş insan gücümüzü kendi olduğu noktada yetiştirebilmek, evde çalışıyorsa da yetiştirebilmek, nerede çalıştırıyorsa ömür boyu onları bilgilendirmek, yetiştirmek, hem de en baştan bu işi sağlama almak, doğuştan itibaren herkesin fırsat eşitliğinden istifade ederek bu yaşam kalitesini, onurlu yaşam kalitesinde onların yanında var olmamız en temel baktığımız nokta. İşte böyle bu kadar değişken olduğu bir alanda sizlerle beraber bu işi başaracağız. Şimdi Hoşgül'ün gelip burada hayallerimize ortak olun diyor. Onun hayali bizim hayalimiz. Onun sorunu bizim sorunumuz, onun kaderi bizim kaderimiz. Biz böyle yaklaşıyoruz. Ama bir söz daha var. Sen istersen o bir hayal değildir diyor atasözü. Biz istiyoruz, hayalleri gerçeklere dönüştüreceğiz ve birlikte başaracağız diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.